Selamünaleyküm, herkese günaydınlar. Birol Karalı İstanbul'da, Kuş Pazarı'nda. Dost, düşman herkesi bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Abiler, arabayla gelmek isteyenler konuma Tekfur Sarayı yazsınlar. Tekfur Sarayı konum sizi direkt buraya getirecek. Pazar sarayın içerisinde. Hava güzel, serin, tam gezme havası var. Bakın turistler de gelmiş, çekim yapıyorlar orada. Yabancı turistler. Burası bugün hem serin hem güzel. Herkesi bekleriz. Kocaeli, Gebze tarafından gelmek isteyenler de Şifa Durak'ta, E5 üzeri Şifa Durak'ta İstanbul arabalarına biniyorsunuz 500 TL'lere. Hemen bu sokağın başında Edirnekapı Şehitliği durağı var. Edirnekapı Şehitliği durağında inip buraya yürüme 5 dakika mesafeyle gelebilirsiniz 500 TL'lerle. Şifa durağından kalkıyor. Tuzla Şifa durağından kalkıyor. E5'te. E5 yan yolda. Herkesi bekliyoruz abi. Pazar çok güzel. Pazarımız çok güzel. Serin. Hava serin. Hava güzel. Çıkın çıkın gelin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.